Merhaba sevgili müşterilerimiz. Bugün size Elfobaby ana kucağının kurulumunu anlatacağım. İlk önce parçaları bir tanıyalım. Bunlar ayaklar, kutunun içinden çıkan. Bu ayakları birleştirdiğimiz parça. Üst çerçeve, alt çerçeve. Bu üst ve alt çerçeve tekstil parçamızın içine girip onun bir bütün olarak durmasını sağlıyor. Tekstil parçamız, kuşak, kuşağa bağlı iki tane oyuncağımız, müzik ve titreşim ünitesi ve vidalar geliyor yanında. Şimdi hazırsak kuruluma geçeceğiz. Kuruluma ilk önce ayaklardan başlayacağız. Şu parçayı aldık. Plastik kısımları 90 derece çevirdik. Sonrasında ayakları alıp şu demiri boruya takıyoruz ve şurada plastik kısımdaki klipsleri oturtuyoruz şu şekilde. Sonra diğer ayağı aldık. Taktık borunun içine. Sonra buraya da oturttuk. Bakın şu klipsler oturdu. Bu şekilde ayakları tamamlamış olduk. Şimdi gördüğünüz gibi ayakların duruşu bu. Geldik ikinci kısma. İkinci kısımda alt ve üst çerçeveyi birbirine bağlayacağız. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Bu çerçevelerin ikisi aynı plastik boruya denk gelecek. Yani şöyle biraz şimdi detaylı göstereceğim size. Bakın. Şöyle göstereyim. Üst çerçevenin olduğu plastik kısma aynı zamanda bu takılıyor. Alt çerçeve. Bu şekilde monte edeceğiz bunları. Bunları şu arkası altıgen şeklinde olan vidayla vidalayacağız. Onu buraya da oluşturduk. Tabi buraları siz daha sıkın. Gevşek kalmasınlar. Sonrasında ayaklara şu kısmı yerleştiriyoruz. Bakın şöyle oturttuk. Yandan göstereyim size. Gördüğünüz gibi bunlar yerleşmiş oldu tamamen. Ayaklar içinde şu arkası vida şeklinde olan somunlu vidaları kullanacağız.
Tamam. Ayaklarımızı da böylece monte ettik. Onların da buralara vidalarını takıp sıkıştıracağız. Tekstil parçayı takmadan önce iskeleti tam ve doğru monte ettiğinize emin olmak için 360 derece görüntüyle göstereyim her yerini. Şimdi bakın, ayaklarla başlayalım. Şu demir borunun içine girmiş. Şu lastik tam o plastik parçanın içinde kalan karenin içine oturmuş vaziyette. Şu tırnaklar tamamen yerine oturmuş durumdalar. Diğer tarafta aynı şekilde ayakların böyle monte edilmesine dikkat etmemiz lazım. Geldik yan tarafa. Ayak demiri plastiğin alt borusuna girmiş. Üst çerçeve ve alt çerçeve üstteki boruda. Alt çerçeveyi altıgen başlı düz vidayla monte etmişiz. Ayakları içinde yıldız vida deliği olan vidayla monte etmişiz. Ve şu alt çerçevenin müzik ünitesini takacağımız kısmı tamamen aşağıya doğru bakar vaziyette. Bunlara emin olduktan sonra şimdi artık diğer parçaların montajına geçebiliriz. İskeleti tamamladıktan sonra sırada titreşim ve müzik ünitesinin takılması var. Onu şuradaki alana monte edeceğiz. Bakın şu üstteki beyaz kısmı, orada tırnaklar var. Onu şu vaziyette içeriye şu vaziyette yerleştirdikten sonra bastırıp sonuna kadar oturtuyoruz. Şimdi bu kısım hazır. Buradan sonra tekstil kısmını monte edeceğiz. Şimdi sırada tekstil kısmını monte etmek var. Tekstil kısmını aldık. Şu üst cepten ilk önce üst çerçeveye takıyoruz tekstil kısmını. Şu yan tarafların şöyle aşağı kadar inmesine dikkat edin. Şimdi şu şeyi açtık. Klipsleri açtık. Bunu buradan geçirdik. Şimdi diğer tarafı da benzer şekilde aldık. Klipsten tutup şuraya doğru geçirdik. Sonrasında da şu tekstilin alt kısmını şu müzik ve titreşim ünitesinin içine geçirdik. Bu haliyle alt klipsleri de iyice takıp Sıkıştırdıktan sonra tekstil parçamızı monte etmiş olduk. Şimdi sırada kuşak var. Kuşağı monte edeceğiz. Şu kenarlarda bakın şöyle tekstilde açıklıklar var. Oralardan sokacağız kuşağı. Şöyle göstereyim size de. Şimdi şu yan kısımdan içeriye doğru sokup oradaki boruya tutturacağız. Tamamen tekstilin içine sokalım. Tamam, soktuk. Şimdi boruya oturttuk. Diğer kısmı da aynı şekilde takıyoruz. Şunu ortaladıktan sonra kuşağımız hazır. Sıra geldi bu oyuncaklarımızı takmaya. Şöyle hafiften açtırıp taktık. Şimdi şunu da şöyle hafiften açtırıp taktık. Çocuğumuzu oturturken buradaki klipsi açıp çocuğu oturtup sonra kapatıp sabitleyeceğiz. Bu haliyle ana kucağımız kullanıma hazırdır. Son bir bilgilendirme yapacağım. Ana kucağımızın müzik ve titreşim ünitesi için C tipi dediğimiz orta boy silindir pil almanız gerekiyor. Bu piller kutuyla beraber gelmez. Siz ayrıca almanız lazım. C tipi orta boy standart pil. İyi günler.